Merhaba, bu derinlemesine dalışımızda senin de incelediğin kaynaklara göre Avrupa için bayağı hareketli geçecek bir döneme bakıyoruz. 9-18 Kasım 2025.
Evet, merhaba.
Bayağı karmaşık ve yüksek etkili bir hava tahmini var önümüzde. Kıta genelinde ciddi tehlikelerden bahsediliyor.
Aynen öyle.
Amacımız da işte bu tabloyu biraz deşifre etmek, iklimle bağlantısını kurmak ve tabii bunun senin için ne anlama geldiğini anlamak.
Evet, temel bulgu şu aslında. Kuzey Atlantik üzerinde çok kalıcı, derin bir alçak basınç oluğu var. Şey gibi düşünelim, atmosferde dev bir nehir yatağı.
Hı hı.
Bu oluk bir dizi çok enerjik cephe sistemini doğuya, yani Avrupa'ya doğru itecek. Ama işin kritik noktası şu. Bu sistemlerin hem yoğunluğu hem de taşıdığı nem miktarı Atlantik'te, Akdeniz'de ve Baltık Denizi'ndeki alışılmadık derecede sıcak deniz yüzey sıcaklıkları SST yüzünden ölçülebilir şekilde artıyor.
Yani daha güçlü sistemler mi demek bu?
Kesinlikle. Bu durum iklim değişikliğinin çok net bir etkisi aslında.
Peki bu sıcak denizler ve artan nem pratikte ne demek oluyor? Avrupa'nın küresel ortalamadan iki kat hızlı ısındığını biliyoruz zaten, değil mi?
Evet, bu önemli bir faktör.
Ve kaynaklar diyor ki her bir derece ısınma aşırı yağışları yaklaşık %7 arttırabiliyor. Bu tahminde bu bağlantıyı görüyor muyuz?
Hem de çok net görüyoruz. Buradaki anahtar faktör işte o normalin 1.5 ila 3 derece üzerindeki anormal SS'ler.
3 dereceye kadar, vay.
Evet, bu ekstra sıcaklık, fırtına oluşumu yani siklogenez dediğimiz şey için adeta yakıt görevi görüyor. Hem daha fazla nem buharlaşıyor denizden hem de atmosfere ekstra enerji katılıyor.
Anladım.
Yani fırtınalar sadece daha sıcak bir iklimde meydana gelmiyorlar. Bu anormal sıcak denizlerden aktif olarak besleniyorlar. Daha organize, daha derin ve sonuç olarak çok daha fazla yağış bırakabilen sistemlere dönüşüyorlar. Meteorologların deyimiyle ortaya daha sulu bir hava kütlesi çıkıyor.
İşte bu sulu hava kütlesi Avrupa'ya ulaştığında anladığım kadarıyla işler ilginçleşiyor. Kaynaklar 3 ana tehlike kümesine yani bölgesine işaret ediyor. İlkiyle başlayalım mı? Batı ve Orta Avrupa.
Evet, ilk durak orası gibi görünüyor. İngiltere, İrlanda, Fransa, Almanya, Polonya gibi ülkeler yaklaşık 9-14 Kasım arası, yani dönemin ilk yarısı diyelim.
Ne bekliyoruz orada?
Bu cephe sistemlerinin ana hedefi burası olacak. Beklenti çok inatçı ve şiddetli yağışlar. Bazı yerlerde 4-5 günde 100 milimetreyi aşabilir bu miktar.
100 milimetre. Ciddi rakam.
Evet, bu da tabii yaygın nehir ve yüzey selleri riskini beraberinde getiriyor.
Üstüne bir de kuvvetli rüzgarları eklenince özellikle Atlantik kıyılarında hava ve deniz ulaşımında ciddi aksamalar olması çok olası.
Anladım. Yani batıda durum sel ve rüzgar ağırlıklı. Peki aynı sistem güneye indiğinde, Akdeniz havzasına ulaştığında ne oluyor? İtalya, Balkanlar, Yunanistan, hatta Kafkaslara kadar uzanan bir etki alanı var sanırım.
Aynen. Burada işin rengi biraz değişiyor. Tarihlerde biraz daha erken, yaklaşık 9-12 Kasım arası.
Nasıl bir değişim bu?
Şöyle, Atlantik'ten gelen o sistemler kaynaklarda çarpıcı derecede sıcak olarak belirtilen ve oldukça istikrarsız durumdaki Akdeniz ve hatta Hazar Denizi havasıyla karşılaşıyor. İşte bu etkileşim çok şiddetli fırtınaları tetikliyor.
Fırtına derken bildiğimiz gök gürültülü sağanak mı?
Ondan daha fazlası olabilir. Kaynaklarda yeni bir tehdit olarak tanımlanan sıcak tip fırtınalar ve özellikle olağanüstü büyük ve yıkıcı dolu riski vurgulanıyor.
Dolu mu? İlginç. Hani hep denir ya, ısınan atmosfer doluyu eritir diye.
İşte burada ilginç bir iklim paradoksu var. Evet, genel olarak daha sıcak bir atmosfer küçük doluları eritebilir, doğru. Ama bu vakadaki gibi aşırı istikrarsızlık ve aşırı nem o kadar güçlü yukarı yönlü hava akımları yaratabiliyor ki tenis topu büyüklüğünde, yani 5 santimin üzerinde devasa dolu taneleri oluşabiliyor.
Ki
Bu sigorta sektörü ve tabii tarım için çok büyük bir tehdit.
tenis topu kadar. İnanılmaz gerçekten. Kafkaslar için de durum benzer mi?
Kafkaslar özelinde iki aşama var gibi. Önce bu fırtına ve dolu tehdidi 9-11 Kasım, ardından da 11-18 Kasım arası da dağlık kesimlerde mevsimin ilk ciddi kar yağışı bekleniyor.
Yani aynı nem yerine göre hem sele, hem devasa doluya hem de kara dönüşebiliyor. Bu da bizi üçüncü bölgeye getiriyor sanırım. Doğu Avrupa ve Batı Rusya. Orada artık tamamen kış koşulları mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Tahmin döneminin sonlarına doğru, yani yaklaşık 14-18 Kasım gibi, batıdan doğuya taşınan o bol nemli, sulu hava kütlesi, kaynakların önemli ölçüde daha soğuk Arktik ve Sibirya havası olarak tanımladığı bir kütleyle karşılaşıyor.
O karşılaşma anı kritik o zaman.
Kesinlikle. İşte bu karşılaşma faz geçişi dediğimiz şeyi tetikliyor. Yani havadaki su buharı ve yağmur damlaları hızla kara dönüşüyor. Bu da mevsimin ilk büyük ve yaygın kar fırtınası riskini ortaya çıkarıyor.
Yani Batı Avrupa'yı sular altında bırakan nem, doğuda kar olarak mı düşecek?
Aynen öyle. Potansiyel olarak bir blizzard, yani tipi durumu bile söz konusu olabilir bazı bölgelerde.
Özetlemek gerekirse aslında tek bir büyük Atlantik kökenli sistem var. Ama sıcak denizlerden aldığı ekstra güçle Avrupa'yı bir uçtan diğer uca çok farklı şekillerde etkiliyor.
Batıda sel, güneyde şiddetli fırtına ve dev dolu, doğuda ise yoğun kar. İnanılmaz bir zincirleme reaksiyon adeta.
Tam olarak bu. Bu 10 günlük dönem 9-18 Kasım, 21. yüzyılın iklim değişikliğiyle güçlendirilmiş, potansiyeli artmış hava koşullarının çok net, adeta bir ders niteliğinde örneği. Gördüğümüz şey aslında tek, devasa, birbiriyle tamamen bağlantılı ve kıta ölçeğinde bir olay. Anormal derecede sıcak denizler tarafından enerjisi katlanmış bir sistemin farklı coğrafyalarda farklı yüzlerini göreceğiz.
Ve ilginç bir tesadüf de var, değil mi? Tam bu olaylar başlamadan hemen önce 4-6 Kasım'da Torino'da Copernicus Acil Durum Yönetimi Servisi'nin tam da bu tür olaylara yönelik erken uyarı sistemleri üzerine bir konferansı bitmiş olacak.
Evet, çok yerinde bir nokta bu.
Yani bu tahmin, orada konuşulan, tartışılan hazırlık stratejileri ve uyarı mekanizmaları için adeta anlık bir gerçek dünya testi, bir stres testi gibi olacak.
Kesinlikle öyle. Bu durum üzerine düşünmen için de bir soru bırakıyor aslında hepimiz için belki de. Yaşadığın yerdeki, yani lokal olarak deneyimlediğin hava olayları, kökenleri binlerce kilometre ötede olan ve iklim değişikliğiyle yeniden şekillenen bu devasa atmosferik desenlere, bu büyük resme giderek ne kadar daha fazla bağlanıyor, ne kadar daha bağımlı hale geliyor?